Abi benim bak gerçekten sesim güzel. Benim sesim gerçekten çok güzel.
Bunu Instagram'da
Ama inanmıyorlar abi. Bak sana hemen güzel bir şarkı söylüyorum abi.
Kimin öyküsü bu?
Onun öyküsü bu.
Bu benim öyküm birazcık yaralı. Kalbimin pek çok yeri yamalı. Kan akar kanadımdan.
Yere kalanım bu benim öyküm birazcık yaralı. Kalbimin pek çok. Güzel mi sesi?
Chat niye gülüyorsunuz abi?
<laughs> Siktir lan.
Bir dakika, komik bir şey miydi?
Komik bir şey.
Kalbimin pek çok yeri yamalı. <laughs> Oğlum bu ne, niye söylemiyorsunuz? Komikmiş amına koyayım ya. Bakıyorum böyle ya köpek. <laughs> Siz gerçekten mute'ladınız mı? Ben şarkı söylerken. Oğlum sikerim sizi ha.
Hepsi kaçıyor ya. Yemin ederim gram boks sevdası yok ya. Oynayın hayvan gibi oyunu ciddi oynayın. Lan bunu da... Ananı avradını. Yandım amına koyayım yandım. Aa bacağım gitti. Hadi gel buraya. Acil hepsi çayın hepsi döküldü.
Çin'de hani her şeyi orada yapıyorlar ya. Belki o yüzden olabilir.
Mantıklı. İlk önce çeki alalım abi. Çek ver, çek ver. Nice.
Sen
Ne oluyor be? Abi.
Anladıysam top olayım. Anka 30 bit yollamış. Bu lisedeki aşkım beni intihar edeceğim benden ayrılma muhabbeti bildiğin.
Ne?
Onu yapıyorlar abi.
Niye gökyüzünden kutu düştü amına koyayım?
Onu hep yapıyorlar.
Bu ne oğlum? Ananı sikerim lan, böyle bir şey mi var oyunda ya?
<laughs> Harbiden, harbiden öyle bir şey var mıydı bu oyunda? Arkadaki çalan ne abi? Enes Batur falan diyor.
Ananı sikerim lan, böyle bir şey mi var oyunda ya? Bu ne amına koyayım?
Ben bak duvarda yürüyeceğim, izleyin. Şak yürüdüm yalnız ha, ben dalga geçip düşecektim aşağıya.
Ay, aşağı
Biliyorum.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden şikayet.
Aşağı ineceğiz de.
Öldüm öldüm.
Öldün mü? Abi çocuk.
There's a lot of physical.
Bak Allah aşkına çocuklar izleyin. Yemin ediyorum yeni doğmuşlar çocuklar.
Oğlum Enes Batur Reymen ne yapıyor ya?
Harbi yeni doğmuş daha çocuklar.
Ya benim akrobatik bir sahnem vardı. Orada insanlar dışarıda gülüyorlar. Set aralarında espri oluyor ve bir türlü giremiyorum o ruh haline falan diyor. Bizimkiler bana Instagram, abi rakun çıkmış, gökdelene çıkmış, amına kodum rakun nereye çıktı? Böyle geliştirin işte, böyle geliştirin. Rakun çıkmış, tamam rakun, he tamam komik, rakuna benziyorum, okey.
Aa, Drak'la videosu mu var? Ha dur lan, Drak'la videosunu gördüm. Bu çocuk ne alaka peki?
Amık rakunu.
Ben bir yılan, aha son adam. Ben geliyorum.
Devam et. A'ya basılı tut sen, devam et. D D D D D D D çabuk D bas. Ha. A'ya bas tekrardan. Fenasın oğlum var ya, pat küt alıyoruz ne diyorsun sen, var harika bir şey.
Oğlum
W W W W W dur dur boşluğa bas, boşluğa bas. Ha, dur. W D W D bas, W D bas. Mis mis mis. Bitti bitti, yarış bitti. Bitti yarış.
Helal lan.
Ben de izlerdeyiz.
Dünya rekoru 10 saniye.
Değişiyor işte. Bakacağız yani, göreceğiz. Oyunun gidişatına göre hareket edeceğiz. Kazanmaya çalışacağız falan filan. Ama tabii ki de bazı durumlarda verdiğiniz kararlar. Vardı nereye koyduğunuz, ne zaman koyduğunuz. Gideyim işte mid lane zaten shutdown gold'u var. Yardım edeyim derken bir de ölürsem orada bu sefer ne yapmış olurum? Hem rakibi daha da feda hale getirmiş olurum. Hem de top lane'de belki oturup farm yapıp alacağım gold'dan da bayağı bir feragat etmiş olurum. Bu kadar konuştuk. Amına koyduğumun oyununda kim bağlanmadıysa anasını sikeyim ya.
<laughs> Afiyet olsun. Bak şimdi abi, bu sana gelsin.
Yok yok, aşağıdan gel.
Ha?
Öyle piçlik yapacaksan amına koyayım.
Gördüm.
Abi.
245.
Tepedeler abi. Ben cover'dayım.
Hile, hile kesin
Ne oldu lan orada?
Tepedeler abi. Ben cover'dayım.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğu.
Üstünde duran motor pek hayra alamet değil. Ey! Ya işte bak, mesafeden dolayı ölmedi adam. Headshot body shot attım ama ölmedi. Mesafe.
Ya geçen gün çok random bir şey öğrendim.
Bu oyun niye hype'landı bir daha ya?
Hayır hayır. Ananın amına koyayım.
Aha.
İşte yalnız başına yaşamaya başlayıp anne veya baba korkusu yaşamadan çılgınlar gibi masaya vuran Zade.
Sensin salak göt.
Fermat.
Siz niye hala tilt'tasınız?
Bu ne lan?
Ben oynadım oğlum oyunu.
Ya sen salak mısın Baran ya?
<laughs> Ne oldu oğlum? Yaparlar Jirox, yaparlar, sinirlenme. Ananı avradını.
Bu adam yüzünden çarpıyorum, çıldıracağım.
Abi kendimi sikeceğim ya.
Zade oyunu mu bitirdi? Helal olsun lan. Siksem bitiremem.
Vur.
Ben şeyi geçememiştim orada. Orada çok kanser oldum. Böyle bir ara şey var ya. Çıkıyorsun çıkıyorsun, en sonunda böyle bir ara bir tünel var. Işıklı, içinde 3 tane şey var. Kanser oldum ya orada.
Şuraya sik beni ya. Yaparlar Jirox, yaparlar, sinirlenme.
<laughs> Yunan bayrağı koymuşum.
Gelme çocuğum, gelme evlat.
Ben geldim ama.
Ya ben bu çocuğu bir yerden tanıyorum ama nereden tanıyorum ya? Ben bu çocuğu ya realden tanıyorum ya bir yerden tanıyorum. Tanıyorum.
Kurtardım.
Kurtardım.
Ya çift mi? Amına sikeyim. Geri zekalı. Çekmesen ölmeyeceğim amına koyayım senin.
Ya panda ne yapıyor ya?
Var mı kibrit? Kardeş.
Adam bere takmış oğlum. Ölüyorsun ama.
Go ahead, go ahead.
Çocuğu göremediniz. Dur bir dakika açalım.
Kaç kaç. O main'de zaten abi. Helal lan çocuk. Yapma yapma yapma. Lan arkana bak, arkana. Abi bu çocuk gerizekalı, arkana bak. Adam oraya attı işte. Diğeri de orada, diğeri de orada ya. Ya 36 vurdum. Göt verenler 36. Aylardır ilk kez giriyorum oyuna. Yetenek düşmanları, elinizi kolunuzu sikeyim. N11.com'dan mı aldınız kolu?
Lan piç! Seni sikeyim ben veri tabanı ya Mahmut sesi.
<laughs> Abi bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bu adam, gerçekten tanışmak istiyorum ya. Rol mü değil mi çok <laughs> merak ediyorum ya. Adamın tepkileri çok garip oğlum. Ya bak şu küfürden sonraki bakışa bakın, görüyor musunuz bilmiyorum. Benim kameram engellemiyordur herhalde ama yok, engellemiyor. Bak şu bir bakışı var ya.
Öldürdüler beni ha. Beni kesin öldürdüler.
Koruyorum seni.
Lan mama sen ya. Sikeceğim bir beni ya.
İhsan ben öldüm, ben öldüm senin yüzünden.
Ya da dur bekle. Ya seni sikeceğim şimdi şeyini ya. Ah, dondu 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 dondu. Lan!
Bayağı kişi seviyor ama ya.
Ben çoktan monitörü kırmıştım abi.
Bir dur. Tamam girdim dur, yardıma girdim dur.
Ben düştüm ben.
Ateş niye atıyorsun pit? Sözünü bunu. Attı beni yine basıyorsun. Gel lan buraya abi. Vurdu zıkkı tozu seni. Abi çocuk ya.
Uçaktan başladım ha.
Senin ben seni sikeyim program diye yapımcından sikeyim tamam okey.
Basıyorum.
Yapabiliyor mu lan öyle bir şey?
Z'ye bas bro. Aşka.
Hay Allah'ım ya. Sinirim bozuldu amına koyayım ya.
Sinyali verdim.
Abi ben...
Abi yapacak bir şey yok. Bazılarının kameralarını göremiyorsunuz. Herkes farklı bir yere koyuyor. Ulan şunu aslında bütün Twitch ortamı anlarsa kameraları aynı yerde olsa hiçbir sorun yok.
Aha bak kaldı işte bak dikiz aynasına bakın Allah çarptı.
Yok lan aslında o zaman sorun olur lan. Pardon.
Sen nereye 90'la geçiyorsun? Sinyal vermişim.
Panda herkes ölüyordu panda.
Dur dur geliyorum. Aa gidiyor lan. Her şey yolundan bak. Aklım geliyordum sana.
Ne yolunda olacak? Aracın anası ağladı ya.
Aç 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 lan kapıyı. Aç konuşacağız. Aç lan kapıyı.
Ne biçim sürüyorsun kardeşim? Ne biçim sürüyorsun?
Oğlum, 90'la nereye gidiyorsun lan?
Ne biçim? Bak çıkarttırma bana buradan şeyi.
Biletini... Tamam bileti varmış. Hadi görüşürüz.
Abi Fortnite görünce midem bulanıyor ya.
Ben o zaman şuraya bir bandaj alayım. Ve bunu süreyim.
Ne oldu lan? Vallahi Fortnite görünce hislerim bozuluyor ya.
Ettiğim çocuğu arıyorum çıkmıyor karşıma.
Boş ver kardeşim, boş ver, uğraşma ya. Boş ver.
Doğru diyorsun ya.
Uğraşma. Senin adın Mahmut mu bu arada?
Alara.
Alara kız mısın sen?
Erkeğe mi benziyorsun?
Vallahi sesi gidir erkek gibi geliyor. Pardon ben de kardeş.
Sen de şu an beni çok...
Hayır pardon kusura bakma yani ben o anlamda konuşmak.
Çomar dedik, kalitesiz dedik, bu yaptığın oldu mu?
Ama ne alakası var şimdi sesi ayırt edemediysek benim çünkü tek kulağım Alo.
Samet izleriz.
Alo.
Senin gibi erkek kardeşim geldiği için mutluyum. 3'tür kız geliyor. Yemin ediyorum çıldırdım ya.
Ben Mahmut dediğin kızım demin kızım ben.
He, sen ama sen neydi adın neydi gerçek adın?
Alara.
<laughs> Güzel çevirmiş amına koyayım.
Var herhalde ya.
Niye lan komik bence yani. Yine aynı kızın denk gelmesi.
Ananı.
Son basış çaresizlik.
Güzel oyun. Bence Fortnite main'le sen. Vallahi Fortnite main'le sen var ya, ne düşüp ölürüm, ne düşüp ölürüm.
At. Heh.
Hadi gel.
Bana bak.
<clears throat> Bitirmemizin şerefini yakın yakın.
Amına koyayım, beni attınız haritanın dışını.
Ben de kalmamış.
Lan ben haritanın dışında kaldım.
Aa işte vallahi haritanın dışında.
Yapacağın işi sikeyim. Ey be. Uuu amına koyayım bu ne?
Karlı dağlar.
O ben düştüm aşağı.
İslam abi aşağı düştü.
Yapacağın işi sikeyim, ben öldüm.
Evet. Dur dur. Ama telsizden mi yapsın, buradan mı yapsın?
Sayın yolcularımız.
Telsizden yapsın.
Bir şey söyleyeceğim. Uber muhabbet devam ediyor mu hala?
Bolu Otogarı'na giriş yapmış bulunmaktayız. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür eder. Bir başka yolculukta görüşmek üzere. Devam edecek yolcularımız, molamız 5 dakikadır. 5 dakika sonra yola çıkacağız.
Oynayasım geldi ya. Uber'i yayına alıyor artık.
Hayır! Hayır! Ya nasıl?
Arkadaşlar Days Gone'a geldik şu anda.
Lan!
Yanımızda,
Seni yerim. Senin o memenin kıvrımını yerim. Senin o gözlüksüz yeni lensli halini yerim. Buna alışamamışım.
Oyunun sinematiklerinden sanatsal...
Araca ananın amını. Çık şuradan artık ya. Ha? Ya çık artık. Dur.
Çok çok sinir oyun ya.
Ne? Niye başarıttın?
Ne oldu lan orada?
Ya çık artık. Dur. Ne? Ne?
<laughs>
Niye başarttın?
Niye Harbi resetledi mi?
başarttı? Bu ne oğlum?
<laughs>
Oğlum oyunun yapımcısı beni mi seyrediyor?
Tadan tan tan.
Al amına koyayım, al. Al. Siktiğimin oyunu. Ne kadar güzel kaydık, ne kadar güzel.
Sen kafayı sıyırmışsın. Çok kanser oyun ya.